Derencim topu aldım senden, göğsümde yumuşattım, sonra şutu çektim bu tarafa doğru, bakalım ne tarafa gitti. Çok teşekkürler. Keşfedilmemiş yetenek avcısı Deren Özgen'e. Sizin gibi arkadaşlarımız buraya geldiği zaman biz de çok memnun oluyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar teşekkürler bugün burada olduğunuz için.
Rica ederim.
Bugün süremizi biraz aşmış bulunmaktayız. Yoksa biliyorsunuz halı saha maçı yapıyoruz biz gelen konuklarla. Evet, dörde dört.
<laughs>
<laughs> Evet, süre bol olsa halı saha maçı yapacakmışız. Nasıl bir mantıksa bu. Çok sağ olun abi, çok tanıştığımıza da.
Nasıl bir süreyse yani bir de.
Değil mi? Halı saha kırk beşer dakika iki devre. Çok sağ olun geldiğiniz için arkadaşlar.
Rica
Vallahi
Rica ederim.
ederiz.
tekrar söyleyeyim, nerede çıkıyorduk?
Alefoli Fransız Sokağı'nda.
Brand Sokağı'nda saat dokuzdan
Bir buçuk arası.
Bir buçuk arası.
bir buçuğa kadar sizi görebiliriz, izleyebiliriz zaten. E, seni bir kere görmüştüm şeyde, Brand Sokağı'nda.
Evet.
<laughs> Nerede gördün, nasıl hatırlıyorsun?
<laughs> Alakasız.
Ne alaka değil mi?
<laughs> Görmüşsündür.
Çok sağ olun arkadaşlar, çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Şimdi parçayı izleyelim. Hangi parçayı seslendirmiştiniz? Biz çektik, kaydettik.
Tutamıyorum zamanı.
Tutamıyorum zamanı.
Kenan Doğulu.
Grubumuzun is- ismi yoktu, o yüzden söylemedim.
Evet.
Ama en kısa zamanda bir isim bulun, okey? Bakın ya, takvimin arkasında yazar ya, kız ismi bilmem ne falan filan diye. Değil mi?
Grup ismi de yazıyor.
Evet.
<laughs>
Ef, kız ismi Efsun, erkek ismi bilmem ne.
Efsun
Oradan bakarsınız. Hadi bakalım izleyelim. Ardından buradayız kapanışla.